Annemler döktürdü yine.
Valla o şey hepsi. Hala ben de açacağım ama. Kimler yemedi çocuk on iyisin.
Vallahi ben doydum. Vallahi ben zaten aç değilim.
Ben doydum. Ben de çok fazla kepsi.
Yani yüz tane keften yedim yani. Vallahi ben de çocuklara yumurtaya bayılıyorum. Ben yedim mi hiç hatırlamıyorum bile. Neyse artık yeter, hadi gidelim.
Aynen.
Tamam kardeşim, tamam ben şimdi söylerim. Ee, geliriz şimdi. Melih'i de getirelim mi?
Kanka yeter ya. Tam bir burada karla kızıyor.
Lan dur. Melih'le Melih de gelebilir mi? İsterseniz King de gelsin. Bu arada istemezseniz gelmesinler. Ha tamam. King siz de gelmek istiyor musunuz? Gelmek isterseniz siz de gelebilir misiniz kardeşimin evine?
Sen isteriz ya.
Semra'cığım ben seni çok özledim kardeşim benim.
Ne orayı?
Neyse şimdi kapat kapatıyorum kardeşim. Birazdan ararım seni. Hadi öptüm. Bizimkiler geldi.
Çocuklar kapıyı açın.
Ben açarım.
Ne açın?
Evet ben açarım ya. Zaten çocuklar hemen gidiyor. Kim o? Benim.
Biz de biz geldik.
Gelin. Yani hiç girmesek de olur hayatım ya. E girin neden ki? Biraz soğuklanıyor yani. Şey Semra aradı. Aa canım benim ya, ne kadar özlemiştim onu yılan. E ne olmuş? Diyor ki sizi çağırıyor. Siz çağırıyor sizi gelin diye. Sizi davet etti buraya gel. Onlar gelmiş İstanbul'a. Ay İstanbul'a mı gelmiş? Akrep seni. <laughs> Bir az önce benim kuzenim Umut'tan mı bahsetti?
Ya bunlar ne konuşuyor?
Birisi kuzenim Umut'tan mı bahsetti? He evet canım oğlum ya senin. Ak akrep falan gidecekmiş. Ne halam geldi mi? Oğlum bakın lan halam gelmiş, halam gelmiş, İstanbul'daymış. İstanbul'a gelmiş. Benim canım halam. Umut da oynuyor değil mi? Tabii ki de kardeşim. Umut mu? Uy. Um, birinin olduğunu açıklayabilir mi? Şey Umut bizim kuzenimiz de. Babamın kardeşisi. Bizim halamız. Um, gelmişler İstanbul'a, onlara gideceğiz. Değil mi baba? Gideceğiz değil mi? Tamam tamam gideriz. Bak gördünüz mü gidecek miyiz? Çocuklar haydi artık eve. Geç oluyor. Hadi çocuklar.
Kanka bir dakika. Zaten ben benim de ha, ben de ha, halama getirecektim çocukları.
Ay yok siz de gelin.
Yok ya ben de gideceğim ama.
Hadi ya. Siz de çağır. Siz de çağırdı bu arada.
Yok ya.
Vallahi. King söyle.
Yok ya.
Çağırmadım çağırdım.
Çağırdım.
E ne olacak?
Ama çocuklar özlemiş ama arasını.
Seni akrep yılan Allah'ın cezası geber. <laughs> Kanka abartma.
Ee,
Bak birazcık ayıp oluyor. Tuğba.
Nasıl?
Yalnız canım. <laughs> Ben bir şey demedim. Ee, çocuklar geliyor musunuz? Hadi. Ha? Bakayım. Hala oturuyor musun? Yemek yediniz mi? Evet. Evet anneciğim doyduk. Hadi gidelim. Oğlum hadi gel gidiyoruz.
Of, azıcık daha dursaydınız.
Hadi bakalım. Vedalaşın. Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Hadi görüşürüz. Öptüm canım hadi. Geçeyim mi? Yok yok. Ben kapının yolunu biliyorum herhalde.
Kankalar gelin gelin.
Tamam.
Çocuklar hadi gelin.
Neyse.
Hadi neyse ya.
Oh yarabbim şükür. Çocuğum şeyin yerine niye yatıyorsun? Efe yerine şeyi.
Çocuk bak. Bak çocuklar uzanmayın.
<coughs> Tamam teyzeciğim ya, abartma sen de. Dondin.
Kim oğlum lan bu?
Git bak.
Bakalım. Merhaba Kin. Queen abla. Ne Queen abla? Ana. Tamam çocuklar. Princess. Oy. Ay çocuk Princess. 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 Kızım kendini koru. Ay abla. İstemsiz. Ay. Ay. Allah. Allah.
Queen'cim. Queen Haya. Queen Haya nasılsın?
Ya bir, bir, bir. Kızın boyu bir elli, beni kaldırdı bir elli. Nasıl yaptı ki? Benim boyum ortada bir elli, seni kaldırıyor yukarıda bir elli. Kafama...
Tamam. Nasılsın?
Prudence.
Ay size özlemişim.
Queen Aya.
Hoş geldin. Ya sen kimsin? Asıl sen kimsin? Bana çok benziyorsun. Sen de bana.
Çocuklar siz ikiz kardeşsiniz bilmiyor musunuz?
Çocuklar. Ne?
Evet biliyor musun? Hatta siz küçükken Queen halana sattım Meli seni.
Yandı yok yok.
Meli senin çocuğun değil mi? Şaka yaptım Nick'cim. Nick siz ikiniz de e, Queen halanız değil aslında o sizin. O sizin anneniz. <laughs>
Hayır.
O sizin anneniz. Sadece Prudence Meli'nin çocuğu. Sizi, sizi ondan aldı.
Ya. Ami teyze. Hoş geldin canım.
Teyze derken. Queen ya seni çok özledik. Neredeydin?
Vallahi çocuklar İtalya'ya gittim.
Ne yedin orada?
Kuvasan.
Sen. Queen ya biz seni çok özledik.
Selam kızlar.
Ay ne kadar yakışıklısın.
Bir şey değil. Oh my.
Merhaba.
Merhaba.
Bu da amma şapşik çıktı. <laughs> Hadi gidelim ya. Queen ya biliyor musun biz gideceğiz teyzeme. Teyzem derken yani hayama. Sen de hayamsın. Queen ya. <laughs> Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin. Ben de gidiyordum tam da.
Ben de gelebilir miyim?
Tabii ki de. Siz ikiniz de benim kardeşim sayılırsınız. Yani o benim kardeşim, sen de benim kardeşim sayılırsın.
Vallahi ben bir şey anlamadım ki. Bu arada özür dilerim President.
Prince'den niye özür
President'den özel deyince ben de özür dilerim. Ee, evet. Ee, özür dilerim. Kızım anlamadım ki. Senin boyun bir elli, beni kaldırdın bir elli. Benim boyum olsa da bir elli, seni kaldıran yukarıda bir elli. O zaman hadi hep beraber gidelim.
Aynen ya, hadi kalk.
Özür dilerim ya.
Ee, ben üstümü değiştireceğim bu arada. Siz burada bekleyin.
Of kızlar çok güzelsiniz.
Teşekkürler.
Amca ben için kucağına geleceğim, çok özür
Ben üstümü değiştirip geliyorum. Ay benim güzel kızım. Galiba kuzenisi onu fark etmedi ama.
Şuradan ne alsam? Ne giyinsem ki? Şunu giyineyim ya. Gitmişken biraz tatlı olayım. Kıskanç çatlar zaten. Sen biraz şurada uyu kızım. Gel bakalım. Ay telefonum kaldı. Ay, şunların telefonları da nerede? Heh. Dur bakayım kızım. Anneciğim biberonunu evde bırak istersen. Burada kalsın sonradan alırsın. Hayret. King'cim Mel'cim sizin de telefonları getirdim. Hani gidiyoruz malum. Hı? Alın hadi. King nerede be?
Ha, King tuvalete gitti.
Aferin ona. Üstünde mi giyindi?
Hı?
King ne yapıyor şu an?
Üstüne giyecek.
Ha.
King'in gözlüğü nerede?
Ben ne bileyim, onun yanındadır.
Adam adam e, kafamızda yerledik.
Çocuğunu niye almadın çocuğun kafasını yerlerken? Gerizekalı.
Çocuk çünkü sevmiyor öyle şeyler.
He. <laughs> Neyse çocuklar.
Gel benim, gel lan benim iki adam.
Tut bakayım kızım telefonu. Hadi bakalım gidiyoruz zaten artık.
Şaka yapıyorum Queen abla. Queen da.
Hadi bakalım gidiyoruz artık, herkes vedalaştıysa hadi. Hani veda mı yapıyorsun, ne yapıyorsun siz de anlamadım ki.
Hay geleyim. Ay ya ya.
Of ay ya ya kucak kucak kucak. Herkes bir yerlerde. Babacığım ben tutuyorum senin telefonunu. Sen beni al. Hadi gidelim. Şöyle fırçamızı aldım. Bu fırçayla yapmaya karar verdim. Tuvalim de hazır. Of baba ya. Benim canım sıkıldı. Buraya biz niye geldik? Benim burada arkadaşlarım yok. Oğlum işte gelecekler zaten. Kim? Kuzenlerin. Ne oluyor orada? Anne ya benim burada canım sıkıyor. Hı, sen izleyeceğim. Ha böyle sıkılmayacaksın. Evet. Yani. E anneciğim sen ne yaptın şimdi? Masmavi orası. Oğlum dur biraz. İşlik de katıyorum şimdi. Hı hı.
Hı.
Ay ayaklarımız indi.
Of ya ayağıma kara sularında. Ya ben bu sıçan... Ay tövbe tövbe ya.
Ne yapacağız
Ben bunun elbisine niye geldim zaten? Dur ben gideyim ilk önce. Durun! İlk önce ben gideceğim. Durun lan. Birazcık sıçan beni görünce ne yapacak bilmiyorum. Ay hoş geldiniz. Ay oradan nasıl gördüm bizim malı. Merhaba canım. Merhaba. Ay canım. Ay canım benim ya, çok özlemişim. Ay teyzeciğim. Allah teyzem gelmiş. Ne haber kızlar? Canım teyzem benim. Selam canım selam.
Ee,
Anne bu ablalar kim? Bu abiler kim? Yalnız ben geride bıraktınız bak. Ay canım abim benim bir tanecik abim. Canım abim be. En çok hayatta en çok abimi seviyorum. Anladık, şova gerek yok. Neyse. Hadi içeri geçin siz aman. Bir şey mi dedin? Yok yok. Lan kalksana video dedim. Kim geldi gene? Hoş geldin kayınço. Hoş bulduk canım. Geçin hadi. Geçin oturun ya, rahatınıza bakın. Canlar kahve ister misiniz? Söyleyelim. Köprünün ortasında ne, neyi söylüyorsun acaba canım benim? Yani siz de bula bula buraya mı buldunuz? Ay gerizekalı. Yani çok güzel yeşillik alan. Ama yeşillik alana birazcık gemiyle geldik. Birazcık geç kaldık. Yani ona da bakarsın herhalde. Onda kusuruna bakmayın. Hadi gelsenize siz de içeriye ya.
Otur şeker.
Çocuklar hadi siz kalkın bakalım. Biz burada büyük büyük konuşalım.
Gel buraya dostum.
Anne ay telefonu. Tamam. Güzellik sen hala böylesin. Çok güzelsin. Merhaba abla sen kimsin? Abla sen kimsin? Abi sen kimsin?
Selam Sak.
Bunlar kim?
Selam çocuk.
Biliyor musunuz benim en sevdiğim kuzenlerimden biri. Aa. Çünkü önce onunla karşılaştık. Hı.
Hadi gelin oyun oynayalım. Hadi gel. Ya beni taklit etme. Sen beni taklit etme.
Ne haber lan? İyidir lan. Büyüdün mü? Büyüdük işte, ne yapalım.
Kanka sonra şey yürüyor. <laughs>
Onu soruyoruz zaten.
Ne diyorsun oğlum?
Evet. Büyüdüm lan. Benimki büyüdü, seninki büyüdüm lan. Başkından büyüküm oğlum. Tamam lan. Tıraş yapma. Çocuğum bak terbiyesiz terbiyesiz konuşmayın, ağzını çakarım. Bir şey olmaz onlar çocuk. Terbiyesizce konuşurlar yalnız akrep. Pardon? Olay karışmasın. Ne karışması ya senin? Kardeşin olacak şeyleri her şeyi karıştırıyor zaten. Kaçmaya çalışıyor ama çıkamıyor zaten. Size oturacak yer kalmadı, kusura bakmayın.
Ee, istersen böyle kızlar otursa burada.
Anladım. Ben miyim sen? Geç anlatırım bayana.
<laughs>
Canım kocam yapmasana öyle.
Kocacık.
Bir sus. Bak sonra rezil olur. <coughs> Neyse ben tanıtıma devam edeyim. Anne. Anne. Ne oldu çocuğum? Yani şimdi sen halam gelmiş, teyzem gelmiş, amcam gelmiş. Sen ona hizmet etmeyeceksin ve boya mı yapacaksın? Çocuk haklı bu arada. Çocuk haklı. Ay benim canım. Güzel yeğenim benim. En sevdiğim yeğenim. Çok güzel söyledin.
Adam haklı.
<clears throat> Hiç maalesef uğraşamam sizinle. Hadi görüşürüz. Lan sen yolu... Canım dur. Uf, şaka yaptım kız sen de. Biz birbirimize öyle gideriz arada sırada. Siz kusura bakmayın. Allah'ım yani. Umut lan.
Aa.
Bu kim? Bu kim?
Umut.
Ne var lan?
Sana bir koy yok. Umut.
Hı.
PlayStation şey var da PlayStation kolları nerede?
O PlayStation değil yalnız.
Ne?
Normal oraya dikiş takıyoruz. Oradan film izliyoruz.
Burada şey var mı? Ha boş.
Karıştırma. Anne bunları evden atalım. Çocuğum. Canım oğlum benim, yakışıklı oğlum benim. Bir tek oğlum yakışıklı burada. Senin o dilini köpekleri yediririm bak. Meli miydi çünkü miydi de söylesem ama çocuklar biraz terbiye öğretin lütfen. Çocuğa terbiye lütfen.
Ee, bunlar ikisi de.
Anladın.
Ne diyorsun oğlum? Anamı karıştırma.
Umut. He.
Bir sana koruk.
Yok Doruk da. Umut. Götünde patlatın Umut. <laughs> Bak çocuğum. Mert. Ne var? Mert kadar başına taşısın. Gülme oğlum. Lan bak ananı avradını ağlatırım bak şimdi seni burada. Lan çabuk ağlatırsın. Ya abicim çalayım beni bir tanecik kuzenime lütfen. Ay canım seni çok özlemişim. Ha seni özlemişim. Bizim sevişmemiz öyle kankalar, siz bakmayın. <laughs> Abimler biraz terbiyesizdir, kusura bakmayın. Ne haber lan? Gel artık. Ya hadi ya bir şeyler yapalım. Ben bebek gibi oynamam ya. Umut. Ne var? Kaç yaşındasın? Anne ben kaç yaşındayım? <laughs> Kaç yaşındasın? Sence? Bir. Lan beş yaşına girdin ya çocuğum. Koca beş yaşında olan yaşını hatırlamıyorum ama. Baba! Baba bak. Ben bizim tüküreyim bak şimdi görürsün gibi.
Kanka senin diremet bir şey mi?
Evet. Götünde patlasın düremit.
Kanka yaşı bakıyor.
Ümit. Götünde patlasın düremit. Tamam. Mert. Mert kadar başına taş düşsün değil mi? <laughs> Çocuğum. Susun artık da şurada birazcık gıybet yapalım. Biz gidelim hadi gel. Kayınço.
Ben geleyim mi?
Gel lan yeğen. Senin kardeşin çok para da pulda ya.
Ben de her gün ayakta kalıyorum be. Zayıfladım be.
Ayakta durunca zayıflamıyor yalnız.
kırk dokuz şöyle indim.
Aynen. Seni yüz kiloluk.
Odanı göstersene.
Benim odam yok. Ben annemlerle kalıyorum.
Aa.
Evimiz çok küçük çünkü. Bir oda, iki oda, üç oda. Bak. Burada mı balkonumuz var? Gelsenize. Hadi gelsenize yanıma. Çok güzel bizim balkon burada.
Evet, nice textures.
Benim kuzenim öyle söyleme lütfen. Ah. Kuzen yatağa, yatağa yatmış. Birazcık kestireyim dedim. Yorgunum da. Vay canına, palma ağaçlarına dokunabiliyorum. Ne oldu bu kadar abartacak kesin ya.
Ne var şimdi burada, ben bir şey anlamadım. Of, güzelmiş manzarada. Ya bayıldım.
Abartacak şey yok ki. Ciddiyim.
Siz benim kuzenimi kıskanıyor musunuz?
Yo.
Neyse. Beni sevmiyorlar belli ki.
Ne bileyim, hiç oyun oynamıyoruz.
Ben büyüküm ki benim oyuncaklarım yok. Sadece emzikten vazgeçemedim. Evet, birazcık boyum da kısa, sizin kadar boyum var. Ama ben beş yaşındayım. Annem de.
Ee, kanka ben de dört yaşındayım.
Ama ben oyuncaklarla oynamıyorum. Kusura bakmayın. E, bir şart veriliyor, siz ona bakıyor musunuz?
Ee, Ayı Seda.
Arada sırada. Hı?
Ayı Seda.
Ben de arada sırada bakıyorum. Hatta bazen hiç bakmadığım günler oluyor.
Abi hangisi? Benim. Ha tamam. Hı.
Ee, hadi gelin o zaman baby shark bakın. Burası çok güzelmiş. Balkondan aşağı denize atlayabilir miyim? Abi iner misin? Of, tamam be.
Acaba yüzmeye gidebilir miyiz Seda?
Mayo var mı?
Yok ama işte elbiselerle atlayız.
He, sonra nasıl kurutacaksınız, eve gideceksiniz? Buraya mı asacaksınız? Çıplak mı duracaksınız?
Annene sorsana.
Bilmiyorum. Pek istemiyorum doğrusu. Hmm. Anne! Ne oldu çocuğum? Hı? Canım anneciğim, ne oldu? Anne, denizde biraz yüzebilir miyiz? Ay, yüzsün mü kızlar?
Bence olur.
Yüzsün akrep senin. Sen zehirini katmışsındır o suya kesin. Pardon. Bir şey mi dedin canım? Yok canım, yüzsünler tabii, yüzsünler. Gel çocuğum. Ben giyindiririm onları. Teyzeciğim hadi gelin. Yaşasın. Önce erkekler gelsin bakalım.
Ben giymeyi biliyorum.
Neyse. Gel bakalım.
Ya ben giyeceğim, ben biliyorum.
Biliyor olabilirsin. Ama ben giydireceğim. Bana emanet şu an.
Hayır. No. Ama bu akşam ben sabah istiyorum.
Ha?
Ben sabah istiyorum.
Bunu mu?
Hı.